Çekiyoruz.
Baş.
Tamam, devam et.
Gözyaşların ince ince durmaz oldu sen gidince. Neredeydin senelerce? Şimdi mi geldin aklıma? Şimdi mi geldin aklıma?
Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, adayı geldikten sonra, şimdi mi geldin aklıma?
Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, ecelim geldikten sonra, şimdi mi geldin aklıma? Neydi benden aradın, arayıp bulamadın. Neydi benden aradın, arayıp bulamadım. Ettin beni darmadağın. Şimdi mi geldin aklıma? Şimdi mi geldin aklıma? Gençliğim
Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, adayım geldikten sonra, şimdi mi geldin aklıma?
Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, ecelim geldikten sonra, şimdi mi geldin aklıma?